Yayınıma hoş geldiniz. Belarus ordusu Rusya içerisine evet taarruz eden Ukrayna'ya karşı her an harekete geçmek üzere. Nedeni de şu. Diyor ki sen benim topraklarıma girdin ve ben seni pişman edeceğim. Bunu nasıl yapacak? Kiev'e yakın olan Belarus ordusu, yani Belarus Kiev'e, başkente çok yakın. Belarus üzerinden Rus ordusunun Kiev'e yaptığı harekatı ilk yıllarından biliyorsunuz. Birçok bölgede İrpin ve bunun yanında birçok bölgede Rus kuvvetleri ağır zayiatlar vermişti. Hem Ukrayna topçuları hem TB2'ler hem de belli evet füze ve tuzaklarla, pusularla Rusya ordusu ağır kayıplar vermiş ve Kiev kuşatmasını kaldırmıştı. Şimdi ne olacak? Belarus ordusu NATO'yu bahane ederek muhtemelen Rusya'nın zorlamasıyla artık birkaç defa ihtimal dahilinde olsa da girmemişken şimdi Putin'in zorlamasıyla muhtemelen bir cephe açacak. Amaç ne? Rusya toprakları üzerindeki Ukrayna hücumunun sona erdirilmesi. Yani Kursk, Belgorod ve Bryansk bölgesine nüfuz etmesi beklenen Ukrayna ordusunun hala birkaç bölgede kontrol elinde tutması ve genişletme çabaları, her geçen gün yavaşlasa da belli köyleri ele geçirmeleri Rusları oldukça endişelendirdi. Şimdi Belarus ordusunun buradan yapacağı bir harekatın çok yüksek ihtimalle olması kesin gibi. Belarus ordusu bildiğiniz üzere Rusya'nın NATO'ya karşı kalkan olarak kullandığı ülkelerden birisi ve nükleer silahlarını yolladığı ülkelerden birisi. Bir nevi Rusya'nın bir parçası diyebiliriz Lukashenko döneminde. Ama dün yapılan 100 tane seyir füzesi ve 100 tane de evet kamikaze füzeyle yapılan saldırı, hem de noktasal bir saldırı, tüm Ukrayna'nın altyapısına, elektrik, su ve benzeri temel ihtiyaçlarını gideren halkın gereksinim duyduğu tüm bu ihtiyaçlarına giderdiği alanlara yapılan saldırıda Ukrayna tarafına göre 16 saldırı hariç hepsi engellendi. Baktığınızda 200'e 16 iyi bir rakam. Ama tabii ki çok stratejik bölgelere bu saldırıların yapılması ve özellikle Kiev'deki hidroelektrik santralinin dahi hasar görmesi, bir nevi bu santral, yani bu baraj patlasaydı ne olurdu? Bu baraj patladığı zaman tabii ki çok daha sıkıntılı anlar oluşabilirdi.
On binlerce Ukraynalı sular altında kalabilirdi. En yakın örneğini gördük. Hindistan barajın kapaklarını açtı. Bangladeş'teki Hint vatandaşlarına yapılan saldırıların rövanşını bu şekilde almış oldu ve binlerce insan sular altında kaldı. Büyük bir dram yaşandı Bangladeş'te. Şimdi konumuza geri dönelim. Ukrayna ne yapıyor? Ukrayna dün edindiğimiz tabii ki ajanslardan düşen bilgilere göre Kursk bölgesinde iki köyü daha aldı ve Rus ordusunun bu bölgede organize bir şekilde direnişi söz konusu değil. Hele hele ki dün nükleer santrale yaklaşan Ukrayna ordusuna ve Ukrayna'ya topyekün bu kadar büyük bir saldırı yapılmasının da tabii ki nedenlerinden birisi bu. Kursk bölgesindeki özellikle nükleer santralin duvarlarına Ukrayna ordusunun sembollerinin çizilmesi bu bölgeye bu askerlerin nüfuz ettiğini gösteriyor. Ve bu bölgede artık nükleer santralin elden çıkacağı yönündeki inanç da fazla. Diyeceksiniz neden şu anda Rus ordusu burada kuvvetli bir yanıt veremiyor? Nedenlerden birisi şu. Çeçenler eskisi gibi savaşmıyor. Her şeyi doğru konuşalım. Tamam, sloganik veya işte Çeçenistan'daki gösteri, konuşmalar, görüşmeler, şovlar, TikTok'ta yayınlanan şeyler cephede pek etkili değil. Yani Çeçenlerde bir yılgınlık ve yorgunluk var. Putin'in Çeçenistan ziyaretinde daha çok Çeçenleri kazanmak için cami ziyaretleri, Kur'an-ı Kerim'i öperek poz veren Putin'in bu tabii ki davranışları kendisine ve kendisiyle savaşan Çeçenlerin kutsal bir dava uğruna savaştıkları algısını vermek. Her ne kadar evet tarih tekerrürden ibaret derler ama işin acı tarafı şuydu. Özellikle Çeçenistan'ın ilk savaşında, Yeltsin döneminde ağır yenilgiler alan ve daha sonra Putin'le yeniden toparlanmaya çalışan Rusya'nın, Putin'in yoğun acımasız bir bombardıman ve politikalarıyla Çeçenistan'ın her köşesini bombalatan Putin'in ben vodkamı Çeçenistan'da Grozny'de Çeçenlerle içeceğim şeklindeki o çirkin beyanatını da unutmamamız lazım. İş başa düşünce yıllardır asimile etmeye çalıştığı, kendisine bağlı paralar çeteler haline dönüştürmeye çalıştığı Kadirov ve avanesinin şimdi bu dönemde yeniden daha motive bir şekilde Rusya'nın yanında Rus topraklarına giren Ukrayna'yı durdurmak için böyle bir yol izleyecekler. Demek istediğimiz husus şu, artık bu tarihten itibaren özellikle Rusya'nın daha acımasız karşılıklar vermesi olası. Özellikle Ukrayna topraklarına füzeler, kamikazeler, bunun yanında tabii ki birçok daha balistik füzelerle yapılacak saldırılar mümkün.
Ama bir şey var ki Kursk bölgesindeki Ukrayna ordusunun özellikle Belarus'un yapacağı bir saldırıyla sarsılması da tabii ki kuvvetli ihtimal. Yani Putin belli hamlelerini yapmaya başladı. Özellikle Kursk bölgesindeki bütün askerleri kuşatmaya alma niyeti de bu yüzden. Ama Ukrayna'da tabii ki batıdan aldığı silahlar, ambargoların demeyelim de kısıtlamaların daha da kaldırılması, Rus topraklarına nüfuz eden askerlerinin ve silahlarının çok daha etkin kullanılmasının önünü açacak tabii ki beklentiler içerisinde. Özellikle Ukrayna'da şu anda enerji anlamında kış mevsimi yaklaşırken yoğun bir tabii ki kayıplar yaşanıyor. Sivil halkın yaşayışı ve direncinin kırılması amaçlı. Özellikle Rusya ile baş edemezsiniz algısını oluşturmak adına yapılan bu saldırılar çok önemli. Özellikle Ukrayna'da diyor ki ben Rusya'ya girdim. Rusya'ya girdiğimde asıl amacım kendi topraklarımdan çıkarmak. Kısasa kısas. Sen benim topraklarımdan çık, ben de senin topraklarımdan çıkayım diyecek yapılacak bir anlaşmada. Özellikle Kırım'ın bile masaya getirilmesi muhtemel günler yaşıyoruz. Daha geçen ayda kadar Kırım'ı ağzına bile alamayacak olan Ukrayna'nın yeniden Kursk cephesinde ilerlemesi, Rus topraklarında alan kazanması aslında çok önemli bir artı sağladı onlara. Yani bu Rusya'nın moralini bozarken Ukrayna'yı yeniden savaşta evet bir anda alanda tuttu. Batı'nın tereddüt ettiği artık Ukrayna kaybediyorum algısını yerle bir etti. İngiltere ile beraber planlayarak sürdürdükleri bu operasyon özellikle son günlerde bakalım sürprizlere gebe durumlar ortaya çıkarabilir. Cephede direnemeyen ve Ukrayna ordusu karşısında hala tabii ki tırmalanan bir Rus ordusu bakalım nasıl bir yol izleyecek. Acısını Ukrayna topraklarındaki sivil halktan çıkarmaya devam edecek mi? Buna karşın Ukrayna'nın da Rus şehirlerine vurduğunu söyleyelim. Bir Rusya'daki apartmanın kamikaze ile vuruluşu ekranlara bile düştü. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Şu anlık böyle görsel olmayan bir yayındı. Sesli bir yayındır radyo formatında. İnşallah görsel yayınlarımız da devam edecek. Hepinize saygılar ve sevgiler. Görüşmek üzere.